Kimin lan bu sigara? Sen sigara mı içiyorsun? Benim babı ben sigara içiyorum. He? Ya bu sen içki mi içiyorsun oğlum? Ne bu? Aynen ben içtim ya siz yokken takılıyorum öyle arada. Aha kim bu kadın dolapta böyle? Ne yapıyorsun kızım sen Üç burada? Üç kişiysek fiyat değişir ama. He siz yokken eskort çağırdım da aniden geldiniz ya dolaba sıkıştırdım ben de baba. Ne ah, diyorsun oğlum sen? Ben bu dürüstlüğe hazır değilim. Bu <laughs> yapmaz kesin arkadaşlar. Ben ya. Kesin öyle. Sen en yakın arkadaşım. Çağır onu buraya. Ben, yavrum, ben ben Evladım her sağlıklı aile gibi bizde çocuğumuzun yediği boklardan dolayı en yakın arkadaşını suçlamamız lazım. Haklısınız Talha Bey amca. Al sen şunu şimdi. Hiç içmedim ama deneyim. <laughs> <laughs> Al bakayım sen iç şunu. Kızım sen de otur kucağına. Aha. kucak ekstraya girer ama. Bir daha Aykut'la görüşmeyeceksin. Bizim ailemizde böyle pislikler yoktur. Haklılıkta payınız var Talha Bey. Ya Kesinlikle. yazık ki, çocuğa hiç alakası yok. Karın paradan büyüklerim var burada. Bu üstü bir şey diyecek ya. Yani. biçip gelmiş. Pop bir de Aykut arkadaşlık yaptığını görüyor. Ve karşıda çok malumum. Çünkü kimse evlanın